Evet dostlar, bugün günlerden Gönen. Gönen'e doğru yola çıktık. Tabii çıkmadan önce Balıkesir'in meşhur pideli paçasını yedik. Hüseyin'le beraber e, yolculuğumuz başlıyor. Gönen'de birkaç tane rota belirledik. E, bulabilirsek oralara gitmeye çalışacağız. Mağaralar var, şelaleler var, e, kaplıcalar var. Gönen'in biliyorsunuz kaplıcaları meşhur. Çıktık yola. Gezebildiğimiz, görebildiğimiz yerleri gezip görmeye çalışacağız. Bugün yine bir keşif gezisi olacak Hüseyin bizim için. Daha sonra rotaları oluşturup doğa yürüyüşleri de yapmaya gideceğiz inşallah. Haydi bakalım, başlayalım. Gönen'deki ilk durağımız Deliktaş Mağarası. Şimdi levhayı gördük. Mağaraya doğru e, yürüyüşe geçtik. Evet, levha tam şu yolun kenarında. Yaklaşık on metre sonra sağa doğru bir patika yol gidiyor. Devam ediyoruz.
Evet Fatih Hocam, burada da.
Mağara burada. Aman kayıyor ha.
Dikkat hocam ama çamur olmuş.
Oo. Biliyorsun. Evet, mağaranın giriş kısmından başladık. Çıkış kısmına kadar yürüdük. Yaklaşık on beş on on beş metre bir uzunluğu var. Yürüyerek mağaranın içinden dışarıya doğru çıkabiliyorsunuz. Görmeye değer bir mağara.
Oradan şey oldu. Aynen. Ondan sonra
Selamünaleyküm. Ee, Suçıktı Şelalesi'ne gideceğiz dayı biz de.
Arabayla gidemezsiniz. Bayağı yaya yürümeniz lazım.
Tamam, yürürüz. Yürüyüş yapmaya geldik. Doğa yürüyüşü yapıyoruz.
O yolu devam edeceksiniz. Karşıda iki yol ayrılır. Sağa gireceğiniz.
Şimdi bu yolu devam edeceğiz. Şu önümüzdeki.
Heh.
Oradan.
Şu te karşıda bir bina gözüküyor en sonda.
Tamam şu tamam gördüm.
Heh. O binanın önünden böyle yol gidiyor.
Kuzeybatı yönünde ilerleyin.
Yol gidiyor. Sağa doğru mu?
Sağa doğru.
Piknik alanı falan var mı orada?
Yani piknik alanı pek yok.
Ama şelale var değil mi?
Şelale var.
Tamam. Tamam dayıcım. Allah'a emanet. Görüşürüz. Evet kaldık. Ee, Suçıktı Şelalesi'ne doğru giderken yanlış yollara girdik. Muhtemelen de kaldık. Yani bu işin sonu bizi buradan traktör anca çeker. Şu yolun haline bak. Buradan nasıl çıkacak bu araba? Eyvah eyvah. Geri gitmemiz lazım. Geride gitsek geride sıkıntı. Vallahi Hüseyin kendine güveniyorsan dene dostum. Güveniyorsan dene kendine. Ama bu, bu çamuru görmüyor musun sen ya? Bu çamurda bu araba buradan nasıl geçecek abi?
Abi şurası var. Şu an buraya geçti mi?
Hüseyin'im buradan bu araba geçmez. Bir kere burada oturur bu araba. Nereden geçeceksin? Çamura bak. Vıcık vıcık çamur. Geçirebilecek mi? Çıkabilir miyiz?
Hocam aşağıdan ka- kaptırarak geleceğiz işte.
Baksana. Hayır çok balçık çamur yani bak.
Aynen. Bir şurası hocam işte.
Bakalım bir haritaya. Evet şuradayız.
Ya hocam buradan
Ya sen çık çıkar diyorsan dene birader. Bence çıkmaz.
ya ben çıkar demiyorum, ben deneyelim diyorum.
Dene. Ya çok çamur oldu lastikler. Ulan üstüme falan çıkar be. Dur kenara geçeyim.
Az kaldı. <laughs> Devam et. Yok artık be. <laughs> Çıkar düzlüğe çıkar. Düzlüğe çıkar ondan sonra. Ha, bir harareti. Harareti soğut. Arabayı bir soğutalım. Kapat bir soğutalım arabayı. Nasıl çıktı abi? Bak orada tam kalacaktı. Bir taş var. Taşın üstüne denk geldi, oradan güç sağladı araba.
Hadi ya.
Vallahi bak.
Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık hocam.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Ulan maceraya bak. Ama daha önümüzde ne var bilmiyoruz ki.
Bilmiyoruz bakalım.
Evet, Suçıktı köyünde kimse yok. Abi biz şelaleyi bulmaya geldik Hüseyin buraya. Şelaleyi bulacağız şimdi. Tamam.
Evet hocam. Güzel evler var hocam.
Evet. Evler güzel de kimse kalmamış abi.
Ama tavuklar falan var hocam. Yani
Su kaynıyor burada. Nasıl?
çok soğuk değil ama böyle, ama ha buradan dere geliyor hocam. Yo.
Tamam, su kaynıyor işte.
Bir, bir tık ılık hocam, bir tık.
Köyün ismini buradan vermişler. Bence. Öyle düşünüyorum ben.
Bir tık ılık. Yani böyle ka- kaplıca gibi değil hocam.
Köyde köyde kimse yok da.
Zaten kaplıca gibi olsa buhar çıkardı hocam.
Kaynıyor bak. Vallahi bana ılık gibi geldi ya su.
Bak tam çıkış noktasına baksana arkandaki hocam.
Ay çok güzel. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? En az yirmi beş derece bu su.
Bak şu arkanda çıkış noktasına bak. Direkt kaynıyor solda solda.
Ha, orası. Ha, şurada.
Solda. Hayır hayır şurada şurada.
Ha, bak burada daha sıcak su.
Hayır bak şuradaki kaynağa bak. Şurada kaynıyor ya bak.
Ha.
Direkt oraya bak. Da, bir tık daha sıcak.
Evet, yirmi beş yirmi altı. Rahat var Hüseyin, yirmi beş yirmi altı derece burası. Girilir. Yani çok soğuk olmasa hava şu an girerdik yani. Bir çamur banyosu yapardık Hüseyin burada. Ha?
Olur mu da?
Olurdu tabii ya. Evet, Suçıktı Şelalesi'ne de ulaştık. İkinci rotamız olan Suçıktı Köyü, Suçıktı Şelalesi burası. Vay be.
Deminki su vardı ya hocam.
Heh.
O suyun devamı işte su buraya geliyor.
Evet evet. Evet. Şurada bak ka- karstik oluşumlar var. Görüyor musun? Kapalı.
Evet hocam, bu kuzu kulakları yiyoruz. Kuzu kulak şu şekil oluyor.
Bunun, bunun Latince'deki adı ne Hüseyin?
Ekşimsi bir tadı var.
Kuzu kulağını kim biliyor?
Hocam o, o kadar bilmiyoruz. Biz yöresel takılıyoruz hocam.
Evet, Gönen'de Alparslan hocamla buluştuk. Hocam buradaki mağaraları bize gösterecek şimdi. İlk mağaramız neydi hocam?
Kuru mağara.
Kuru mağaraya giriyoruz şimdi. Alparslan hocam da fotoğrafçı. Burası kuru mağara.
Kuru mağara çok e, eskiden iki kilometre gidiliyormuş. Şu anda
Oo, bayağı gidiyor yani. Yarasa var mı hocam mağarada?
yarasa var normalde.
Hmm.
Geçen yıllarda vardı. Ama bu yıl var mı bilmiyorum.
Ben de aç- açayım ışığı.
O diğer bir oda daha var. Bak sarkıtlar, dikitler görüyorsunuz değil mi? Sütunlar. Bunlar tam böyle mağarada olacak özellikler.
Evet.
Yani oraya bayağı giriliyor. Orada yarası olabilir tepelerinde. Şöyle tepeye doğru çıkalım.
Burası son. Gidiyor mu oradan?
Yok. Bu, burada bir oda var.
He. Burada da yine var bak. Sarkıtlar oluşmuş. Vay be.
O gidiyor. Şuraya bir inceleseniz ya.
Hüseyin.
Şöyle bir girin.
Örümceğin büyüklüğüne bakar mısın?
Şu şurayı bir inceleyin. Bir de yukarı tavan kısmına bakın. Yarası olabilir.
Oo.
Var mı? Geçen kışlarda vardı orada yarasa.
Ay.
Bak üstte bakın, sarkıtlar arasında yarası orada olabilir.
Evet, burada var galiba hocam. Şu köşede.
Var mı?
Şu köşede olabilir de tam gerçi belli de olmuyor da.
Gelin o zaman buraya. O tavanda oluyor genelde.
Hmm, evet.
Şu kısımlarda.
Şu köşede sanki var gibi geldi ama belki de yoktur, bilmiyorum.
Bir gidelim.
Bak şuraya bak. Sarkıt hocam, ne bunlar?
Evet, sarkıt. Bunlar işte milyonlarca yıl e, suların oluşturduğu şekiller.
Oo.
O tarafta olabilir. Çünkü kız kesen mağarası varsa erkek kesen mağarada.
Evet. Kemikler var burada. Şurada bir testi parçası var hocam bak.
Aynen.
Testinin parçaları var. Şurada bir kemik var ama ne kemiği olabilir hocam?
Köpek kemiği diyor.
Hayvan kemiği midir acaba?
Hmm. Şeye doğru tutsanız ya, tavana doğru.
Tamam hocam.
Ya şu yarası o.
Değil mi? Yarasa galiba. Ha, bir tane yarasa gördük.
Yarasalar.
Kameradan daha güzel gözüküyor.
Şimdi orada birkaç tane var sanki.
Evet, çok güzel görüntüler oluşmuş. Vay be.
Bak bunu biliyor musun? Göbek otu bitkisi bu. Bunlar da eğrelti otu.
Evet.
Bu göbek otu. Kışın çıkar kayalıklarda. Eğrelti otunu bilirsin.
Biliyoruz hocam, aynen.
Tabii hayvan yaşamaz. Gel. Oo.
Burası hocam sulu mağara mıydı?
Sulu mağara.
Evet. Oo.
Şimdi cesaretiniz varsa biz e, normal şeyler şu tepeye çıkıyor. Şu karşı tepeye çıkılıyor.
Evet.
Yani normal çıkılıyor. Orada da e, odalar var.
Ee,
İstiyorsanız gidelim.
Gidelim.
Yani şöyle, yalnız tırmanırken dikkatli tırmanmamız
Bir bakalım hocam. Aynen. Yosun, yosun var hocam. Tehlikeli. Senin ayakkabılar şeymiş gerçi botmuş da.
Hocam alışkın ya.
normal. Hayır, normal bak çıkılıyor. Hani biz öğrencilerle çıktık oraya. Yani normal vatandaş çıkabiliyor ama şimdi geçen sene çıktık.
Dikkat etmek lazım.
He. Hüseyin Bey, o ışığı yukarıya doğru göstersene.
Şöyle mi?
Heh, yukarıya doğru göster, evet. Biraz daha yukarıya göster. Heh.
Evet, sulu mağarada devam ediyor değil mi hocam?
Devam ediyor hocam. İleride, ileriye mağara nasıl?
Yani sonunu görmek zor.
Evet hocam.
Ekipmanla gelmek gerekiyor.
Ekipman bütün aletlerimizden gelmek gerekiyor.
Aynen. Zor.
Kapattım mı? Hocam.
Sonra bize teslim ettiler de.
Evet. Bu mağaralara gelmek isterseniz eğer, balık çiftliğinin iki tane köpeği var. Şöyle göstereyim. Ee, mağaraları önden gezip e, mağarada yabani hayvan olup olmadığını buraya gelen misafirlere söylüyorlarmış. Bilginiz olsun. Köpekleri almayı unutmayın. Şimdi bu son mağara hocam, keçi mağarası mıydı?
Evet.
Şimdi keçi mağara, mağarasına doğru ilerliyoruz. Burası da bayağı büyük.
Burası çok büyükmüş ya hocam.
Çok. Gidiyor burası da bayağı. Baksana tavan yüksekliği falan bir on metre var. Giriş kısmı burası.
Tamamlanması bekleniyor. Toplantının hala devam ettiğinin altını çizelim. Toplantı sonrasında önemli açıklamaların olması bekleniyor.
Asgari ücret ne kadar olacak Hüseyin?
Toplantı öncesinde bütçe heyetinden geldi.
Sabah verdin ya haberi.
O gerçek, gerçeği yansıtmıyor.
Ha, ben bir tane daha alabilirim ya. Tamam.
Gerçeği yansıtmıyor ama.
Boşa çıkartmayacak bir rakam üzerinde anlaşırız ifadelerini kullandı Feyzul Kavlak.
Evet Hüseyin.
Hı?
Geziyi nasıl değerlendiriyorsun? Gönen gezisini.
İmzalarız. Amacımız, arzumuz Umudumuz bu yönde. Açıklamasında bulundu.
İyi miydi?
Değerlendiremiyorum.
<laughs>
Ağzım dolu. <laughs> Bir daha sor bir dakika.
Evet, gezimizi tamamladık. Gönen gezisini. Ee, bir tek kaplıca işini yapamadık. Gönen'de çok fazla e, şifalı su var, kaplıcalar var. Bir oraya gidemedik. Onun, onu da baharda inşallah.
Baharda hocam. Çok soğuk hava.
Ayrıca bir çekim yaparız. Onun haricinde güzel bir gezi oldu bizim için. Keşif gezisi.
Güzel. Güzel insanlarla tanıştık.
Aynen, bu arada Alparslan Hoca ile tanıştık, fotoğrafçı. Ee, güzeldi yani. O zaman videoyu bitirelim.
Bitirelim.
Başka, başka bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.